Olmayabilir yani. Evet, şimdi riskli artık yani. Hedef görmüş çünkü hisse. S P K'nın bildiriminde okumuş muyduk? Evet. S P K'nın bildiriminde tekrar aktarayım. Sıradaki hisseden devam edelim. Evet, e, sıradaki hissemizde arkadaşlar, e, bunu da hallettik. Tamam. Gübre fabrikasını. Şimdi e, neye bakacaktık arkadaşlar? Kartona baktık, Marshall'a baktık. E, Hande Yüksel ne demiş? Armada. Armada bu, e, Hande buradaysan Armada'ya bakacağız. Yaprak süte bakacağız. Merko'ya bakacağız. Evet. Yaprak süt, Merko. E, Armada, Otokar'a baktık biz. Armada, Yaprak süt ve Merko. Diobo'ya, M L P'ye bakacağız. Empark mıydı bu? Empark. E, herhalde onu demek istiyor. Ciment'e de baktık. Tamam, burada bakacağımız üç dört tane hisse var. Yaprak süt, Merko var. Diobo'ya var. E, Armada var. Yani bunlar var. Buradaysanız bakalım arkadaşlar. Evet, hangisine bakalım? Bu saydıklarımdan burada olan var mı? Saydıklarımdan burada olan var mı? Yaprak. Yaprak. Yapraklarımız döktü hocam. Yaprağa mı bakıyoruz şimdi? Yaprağa mı bakacağız? Daha var, aşağıda var hisse. Bakacağız. Şu sayfayı bitirelim, diğerine geçeceğiz. Merko'ya bakacağız, tamam. Kemal ne demiş? Selim hocam Briko bir doksandan almıştım. Zararla başladım. Seninle tanıştıktan sonra Briko'yu bekledim. bir sıfır üç tekrar maliyet düşürdüm. Bugün karla çıktım hisseden demiş. Teşekkürler demiş. Eyvallah. Allah daha çok versin Kemal. Evet. Ee, nokta atışı analizlerimize devam ediyoruz. Ee, tamam. Yaprağa bakıyoruz arkadaşlar. Yaprağa bakacağız. Zaten birkaç gündür bakacaktık. S P K'nın bildirimini okuyalım. Daha sonra yaprak hissesiyle devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, evet. Yaprak hissesiyle devam ediyoruz. Yaprak hissesine altı Ekim'de bakmışız. Ee, on yedi Ekim'de bakmışız. Aslında yaprağa da yeni bakmışız ya. on beş gün olmuş. Neyse, on beş gün olmuş. Bakalım da. Evet. E, peki. Bu bildirimi okuduğunuzu varsayarak yapraktan devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, yaprak hissesinden devam ediyoruz. kırk bir. E, yaprağa ne demişiz? elli altmış. Aşağıda elli, yukarıda altmışı var. on beş gün önce öyle demişiz. Yani elliyi, şey, altmışı kırmadan daha fazla yükseliş yapamaz. elliye kadar önlem almak lazım demişiz. Öyle demişiz. Peki bildirimi de kapatıyorum. Yaprağa bir bakıyoruz.
Yani ellinin altına gelmeden ya da altmışın üstüne çıkmadan bakmaya gerek yok demişiz. Orada trendde demişiz bu hisse. Ee, evet. Aşağı gelmiş. Zaten trendini çizmişiz biz bunu. Bakın burayı kırmış. Aşağıda geliyor. Ee, bir önceki çalışmada ne demişiz yaprağa? Ee, bin dört yüz kırk birden önce bakmışız. bin dört yüz kırk birden bin üç yüzde bakmışız. bin üç yüzde evet, yaprağın altmış elli yukarıda doksan direnci varmış. Ha, bu hisse hedef görmüş arkadaşlar. Kaçtı? doksanlarda bakın. doksanlarda hedef görmüş bu hisse. Şimdi aşağı geliyor işte. Aşağı geliyor. Ne yapmak lazım? Önlem almak lazım arkadaşlar. Hedefe gitmiş hisse ne olur biliyor musunuz? Aşağı gelir arkadaşlar. Bir süre oyalanır. E, desteklerinden tutunur, tepki alımı yapar ama en dibe kadar da gelebilir. Ya bu hisseler zaten genelde bu şekilde hareket ediyor arkadaşlar. Yaprak hissesinde de ben ne görüntülüyorum? Yaprak hissesinde de zaten bir şey çizmişiz zaten buraya. Bakın gelebileceği seviyesi varmış zaten. Burada e, hala da görünüyor arkadaşlar. Burada desteği varmış sözde ama bir bakalım destek mi orası? Evet. Burada bir desteği var ama güvenilir de işte. En güzel desteği şurası. Ee, bir bakalım. Endeks bazında bakalım. Evet. Endeks bazında da yine çok fena gelmiş yani. Ve hala da gelebileceği seviyeler olabilir diyor. Bakın ben buraya ne çizmişim? İşte o gün çizmişim. Bakın burada desteği varmış. Burayı direnç yapmış, görüyor musunuz? Kıramamış, aşağı geliyor. İşte böyle bir hisse bunlar. O yüzden e, ne diyoruz? Sürekli arkadaşlar primli hisselerden lazım diyoruz. Bak burada da güzel desteği var. Aşağıda hala gelebileceği seviyeleri olabilir. Yani aslında iyi kaybettirmiş. Bundan sonra yüzde yirmi beş daha yaptırabilir gibi görünüyor. Burada güçlü alıcısı var. Yani endeks yükselirse belki o biraz daha artabilir. Yani buraya kadar önlem almak lazım. Hala yüzde yirmi beş, yüzde otuza kadar gelebileceği yeri var. yüzde yirmi beşi var da bir bakalım oraya, orası nereye denk geliyor. Hala kaybettirebileceği seviyesi var gibi. yüzde yirmi beş gördüm ama yüzde otuza kadar da olabilir diyor. yüzde yirmi beşten dönme ihtimali var. Yani yirmi üçler civarı ve e, mümkünse yirmi birlere kadar önlem alırsa fena olmaz. Evet. Şimdi e, yirmi üç ve yirmi bir, yani yaprağın şu anda yirmi üç ve performansı ne dedik? Baktık mı performansına? Bir bakalım. Ne görünüyor onu incelemedik herhalde. Evet, zayıf görünüyor. Evet.
Yani tepki alımı falan yapabilir yani, ona bir şey diyemem. Oraya kadar, dediğim yere kadar önlem alınsa fena olmaz. Ee, tepki alımları vesaire gibi olabilir. Burada yapmış zaten defalarca. Yine yapabilir mi? Yine yapabilir. Yani yine tepki alımı yapabilir. Tepki alımı yaparsa ne olur? Ona bir bakalım. Ya belki buradan tepki alımı yapar. Şurada bir trendi var işte ufak ufak. Yani şimdi keskin düşüşü bitmiş. Ağır ağır düşüyor şimdi. Ağır ağır. Ağır ağır. Ee, evet. Yaprağın burada ne dedik? Desteği var. Desteğe de yakın. Hani buralardan tepki alımı yapabilir ama aşağıda gelebileceği seviyeleri var hala hazırda. Performans da zayıf dedik. Yuk, bakın yukarı, aşağıda ne dedik? yüzde otuzlara kadar gelebilir dedik. Yukarıda da yine o kadar da yükselişi var yani yüzde otuz. Yani tepki alımı o kadar olabilir görünüyor. Yani e, yüzde otuz yükselir, aşağıya gelir filan. Ya kırk liralarda da direnç var, yapmış arkadaşlar. kırk. kırkları direnç yapmış. Evet. Yukarıda kırkı var. Aşağıda yirmi üç yirmi bir seviyeleri var arkadaşlar. yirmi üç yirmi birlere kadar gelebilecek kapasitesi var bu hissenin. Ama tepki alımıyla kırk liraları da görebilir düşmeden önce. Tam buralara gelmeden kırk liralara kadar da yükseliş yapıp o şekilde de gelebilir. Tepki alımı yapabilir. Yani orada bir şey var işte. Yani satış fırsatı verebilir gibi bir izlenim var. Yani kırkın üstüne kırarsa, daha fazla yükseliş yaparsa o zaman döndü diyebiliriz ama şu anda yirmi bir ve yirmi üçleri görmediği için döndü dersek arkadaşlar şaibeli konuşmuş oluruz. yirmi bir yirmi üçü görecek ki tamam diyeceğiz. Zaten oralarda artık dönüş yapabileceği yerler ama şimdi bu hisse de yeni hedef görmüş. Şimdi yani bunu her zaman yapmayabilir yani burada süründürür, ondan sonra bir ara tekrar gider. E, fakat e, yani ya bu hisseler böyle arkadaşlar, yani sıkıntılı hisseler. Evet, aşağıda desteklerin önlemini almak lazım. Tepki alımı zaten yapa yapa düşüyor görüldüğü gibi. Evet, çok fazla satış fırsatı vermiş aslında. Burada vermiş, şurada vermiş, burada vermiş. Yani çıkmak lazımmış oradan. Aşağıdan işte o kötü seviyeleri beklemek lazımmış. Yani bu e, hisse bu şekilde arkadaşlar. Geçiyorum bu hisseye maalesef.